Herkese merhabalar. Renkli Elişlerim kanalına hoş geldiniz. Bugün size şiş yardımıyla örgü nasıl örülür onu anlatacağım elimden geldiğince. Öncelikle bir adet şişe ihtiyacımız var. Benim elimde misinalı olduğu için ben bunu kullanacağım. Ama siz yapmış olduğunuz ürüne göre şişinizi değiştirmek zorundasınız. Sonra başlangıç yapabilmek için bir adet tığ ve bir adet de ipe ihtiyacımız var. Elimde olan ipi değerlendireceğim ve size bu iple göstereceğim. Öncelikle başlangıca geçelim. Başlangıcımızı tığ yardımıyla yapıyoruz. İlk önce ipe bir düğüm atmamız gerekiyor. Şu şekil. Ki şişe bu kısmı geçirebilelim diye. Evet, geçirdik. Ben bu şekilde kolay oluyor diye başlangıcı tığ yardımıyla yapıyorum. Aynı yere daire kısmına tığımı da geçirdim. Tığım sağda, şişim solda oldu. Şimdi ipi aşağıda bu. İlk başlangıçta ip aşağıda oluyor. Tığımın üstüne geçirdim ve bir kere çektim. Yine aynı şekilde tığ ve şiş aynı yerine duruyor ama bu sefer ip yukarıda. Şimdi tığımın altından, pardon şişimin altından ipimi geçiriyorum tığımın üstüne. Geçirdim, sonra çekiyorum. Yine aynı şekilde şişimin altından tığımın üstüne çektim. Şişimin altından tığımın üstüne çektim. Aynı bu şekil ne kadar istiyorsanız ilmeklerimizi alıyoruz. İp ortada, tığ sağda, şiş solda. İpimiz şişimizin altından tığımızın üstüne. Bu şekilde ilerleyeceğim. Yavaş yavaş anlatmak istiyorum ki anlamadığınız bir yer varsa başa sarmaktansa videoyu devam ettirip izlemeniz. Pardon. Tekrar. İpimiz ortada. Şişimizin altından tığımızın üstüne. Yani şuradaki kısım, burada hep bir daire var. Biz o ipi dairenin içinden geçirmiş oluyoruz. En sonunda da istediğimiz kadar çektiysek eğer ipimizi aşağıya alıyoruz ve şu yuvarla şişimize geçiriyoruz. Bu şekil. Bakın.
Alt kısmı böyle gözüküyor. Üst kısmı da böyle gözüküyor. Öncelikle şişlerimizde her zaman şişle örgü yaptığımızda başlangıçta ilk kısım alınır. Elime doladım. İp örgümün arkasında duruyorsa buna düz örgü diyoruz. İp örgümüzün önünde, yani bana bakıyorsa, benim tarafımdaysa buna da ters örgü diyoruz. İlk önce düz örgüyle başlıyorum. İlk ilmeğimi bir seferliğine ilk baştan alıyorum. Aldım. İkincisini de daha ayrıntılı göstereceğim. Şurada bir daire var. Bu dairenin içine şişimi geçirdim. İpimi şişimin altına geçiriyorum. Bakın şöyle. Şişimin altında ve şişimin üstünde. Sonra şu daireden geçirdim. Tekrar daireden şişimi soktum. İpim arkada. Şişimin altından üstüne ipimi geçirdim ve daireden çıkarttım. Yine aynı şekilde şişimi geçirdim. İp her zaman için şişimin altından üstüne ve daireden geçirdim. Yani ilmek diyoruz biz buna. İlmekten geçirdim. Tekrardan ilmeğe yerleştirdim. Bakın yani şu şekil yaparsanız bakın. Ya şu parmak çok önemli. Bu parmağı kendinize doğru çektiğiniz zaman zaten şişin altına ip giriyor. Sonra daire şekli yaparmış gibi düşünün. İpi şişin üstünden geçiriyorsunuz. Sağ elinizle de çekiyorsunuz. İlmeğe yerleştirdim. Altına geçirdim şişin üstünde ve daireden geçirdim. Şu kısmı biraz hızlı yapayım. Bu bizim düz örgümüz oluyor. Şimdi çevirdim. Burası da bizim ters örgümüz oluyor. Bakın ters örgüde ip bana bakıyor. Buradan bunun ters olduğunu ya da ilerledikçe ben size göstereceğim. Şekli bile düz mü ters mi olduğunu belli ediyor. İkinci sıraya geçtiğimizde ilk ilmeği boşalıyoruz. Çünkü ilkte almıştık. Bundan sonra hep ilk ilmeğimiz boş olacak. Çünkü kenar kısmı daha güzel dursun diye. Ters örgüde ise ip benden tarafta. Yine ilmeğime geçirdim şişimi. Yine aynı şekilde bu sefer de şişin altında yine ip. Bakın. Yine bu sefer de bu elimizi daire yapıyormuş gibi düşünün.
Bakın altından geçirdim. Tekrar yakın görün diye ipi böyle tutuyorum kendime doğru. Geçirdim. Sonra ip şişimin yine altında ve ilmekten, yani daire olan kısımdan geçirdim. Bakın hatta normal ördüğünüzde bu ip burada duracak. Yani ben böyle durmayacak. Bu şekilde duracak. Bakın. Yine daireden geçirdim. İpi altına aldım ve daireden çıkarttım. Tekrar ilmeğim dairenin içinde. Sonrasında şişimin altına aldım ipi ve çıkardım. Bakın bu şekil. Şişimin altında geçirdim. Şişimin altından geçirdim. Aslında ters örgü örmek daha kolay. Çünkü direkt şişin altına zaten ip yerleşiyor. Bakın. Bakın burası ters oluyor. Bu kısım düz olacak. Birkaç sıra daha ördükten sonra düz ters belli olacak. Tekrar düz örgü ördüğümde ipim örgümün arkasında kaldı. Yani bana bakmıyor. Yine ilk ilmeği boşaldım. İlmeğime geçirdim şişimi. Şişimin altına ipi aldım ve çektim. Geçirdim. Şişimin altında ip ve çıkarttım. Bunu da ağır ağır geçirdim. Çıkardım. Bakın. Buna biz bir sıra düz, bir sıra ters diyoruz. Bu modelin ismi bu. Şişimi geçirdim. İpi altına doladım ve çektim. Şişim, ipim ve çektim. Bir de bu tarz örgülerde eliniz bir tık sık olursa daha hoş duruyor. Birkaç sıra ördüm ben. Bakın ters kısmı bu şekilde. Tekrardan size ters kısmının örüş şeklini göstereceğim. İlkini boşaldık. İkincisine ilmeğe geçirdim. Altından şişin altından ipi geçirip şu şekilde çekiyorum. Çektim. Geçirdim. Çektim. Şu şekilde hemen Şuradan hemen ilmeğe geçirdim. Şişimin altına ipi yerleştirdim ve çektim. Bitiş yapacağız. Bu sefer tığa ihtiyacım var. Birinci ve ikinci ilmeklerime tığı geçireceğim. Şu şekil. Ve bir alışta alacağım. Bir ve ikinci ilmekten ip geçirdim. Sonra elime tekrardan bir ilmek gelmiş oldu, yani tığımda. Bu ilmeğimi de şişime geri geçiriyorum. Sonra onun yanındakinden tekrar tığımı geçiriyorum. Yine 1, 2. 2 ilmek tığımda olmuş oluyor. Tekrar yine çekiyorum. Bir alışta alıyorum. Yine aynı şekilde tığımda bulunan ilmeği şişime geçiriyorum. Tığımdaki ikinci ilmeği alıyorum ve ip yardımıyla çekiyorum. Tekrar. Bunu sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Çektim. Şişime geçirdim. Tığ yardımıyla ipi çektim. Biz buna kesme diyoruz. İki taneyi aldım. Bir çekişte çektim. Bu kısmı da yine ne gevşek ne sıkı yaparsanız çok iyi olur. Yoksa büzüşme yapar. İlk başlarda bu kısımda sıkıntı yaşayabilirsiniz ama zamanla olabilecek bir şey. Zamanla da zaten buna alışırsınız. Evet, son ilmeğimi de tığımda şişime geçirdim. Şişimdekini de aldım ve bir alışta çektim. Burada da şöyle iki zincir çekip de makas yardımıyla keserseniz çok iyi olur. Evet, şöyle göstereyim. Bitişimiz de aynen bu şekilde oldu. Bakın, hatta başlangıcı ben bir tık sıkı yapmışım. Üst daha hoş oldu. Bakın alt birazcık germiş. Bu kısım düz örgümüz. Bu kısım da ters örgümüz. Bu iple yapacaksanız eğer bunu arkadan saymak daha mantıklı, öyle söyleyeyim. Çünkü önden sıranızı saymak zor olabiliyor. Tekrardan bu şekildeydi. İnşallah yararlı bir video olmuştur ve ben de sizlere anlatabilmişimdir.